Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi tabağımız birazcık büyük. Size tepsi falı, ilk defa tepsi falı bakmaya geldim arkadaşlar. Ve içinde iki tane fincanım var. Birisi pembe, birisi altın saplı, düz beyaz olan fincanım. Birinci fincan mı yoksa ikinci fincan mı? Bunu siz söyleyeceksiniz. Bunun kararını verecek olan sizsiniz sevgili arkadaşlarım. Bu falı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Her şey sizler için, o güzel niyetlerinizi ve bu fincanları seçen arkadaşlarım için niyetlerimi yaptım. Tüm izleyicilerime ait özel bir fal olacak. Abone olup kanalıma destek olursanız ve zil sesinizin tümü kısmını açık tutarak her gün attığım değişik yeni videolardan ve burç yorumlarından otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım fincanınıza odaklanın. İlk seçeceğim bir fincanla başlayacağım. Daha sonra diğeriyle ve en son tabağımızla devam edeceğim sevgili arkadaşlarım. Seçtiniz mi? Şimdi bu mu yoksa bu mu? 1, 2. 1, 2. Evet, o zaman 2 ile başlayalım. 2 ile başlayalım sevgili arkadaşlarım. Şöyle dursun. Evet. İlk ikinci fincanla, yani pembe olan fincanla başlıyorum. İlk şurada gözüme çarpan, sizin düşmenizi bekleyen bir insan var arkadaşlar. Bugüne kadar belki yaşadıklarınızdan dolayı evet hep ayakta kalmışsınız. Hep iyi yönde kendinizi etkilemeye çalışmışsınız. Yalnız bir kişi en yükseğe çıkmış, yani elinden gelse sizi aşağıya doğru itekleyecek. Sizin düşmenizi bekliyor. Yani fırsat kolluyor. Bir şey olsa da ben bu kişiyi düşürsem. Bu şekilde düşünüyor ve kapkaranlık çıkmış. Gerçekten duyguları şu an itibariyle kapkaranlık. Ve o kişi size ulaşması için herhangi bir ara ya da zaman yok. Zaten siz bu kişiyle sürekli diyalog halindesiniz. Görüşüyorsunuz yani. Ve sizin bildiğiniz bir insan bu. Hiç yabancı değil. Sizin bildiğiniz birisi. Ve gerçekten altında da kocaman bir fare çıkmış arkadaşlar. Sinsi bir fare arkadaşlar. Yani çok dikkat edin. Çok dikkat edin ve bu kişinin isminde de adında ya da soyadında geçen S harfi olabilir arkadaşlar. Samsun'un S'si olabilir bu kişinin isminde. Şimdi bir araba yolculuğunuz var. İki kişi gidiyorsunuz. Bu 10 gün içinde arkadaşlar. Gideceğiniz yerde Sizi bir erkek karşılayacak. Bu erkekle yapmayı düşündüğünüz işleriniz var. Planladığınız bir işe girecek olabilirsiniz ve bununla ilgili mekan göstermeye gideceksiniz. Hep birlikte, o kişiyle birlikte. Tabii ki siz hangisini tercih ederseniz, hangisi aklınıza yatarsa o şekilde devam edecek. Yalnız bu yanınızdaki olan kişi de maddi olarak kuvvetli birisi ve bunun isminde de F harfi çıkmış sevgili arkadaşlarım. Yalnız çok güzel iki tane yol var ama İki yolda aynı yere çıkıyor arkadaşlar. Biri uzun yol, biri kısa yol. Şimdi kısa yoldan kestirmeden gideyim bir an önce kavuşayım derseniz önünüzde bir engel var. Eğer uzun yolu gitmeyi tercih ederseniz ben yavaş yavaş gideceğim, düşüne düşüne gideceğim derseniz o yolda herhangi bir engel yok. Tamamen önü ferahlı ve açık çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bir sima, bir kadın yüzü ve onun yanında hemen ince uzun bir erkek. Şimdi bu ince ve uzun erkek kafası önde arkadaşlar. Çok bir pişmanlık yaşıyor. Size çok büyük bir hata yapmış. Ve şu anda pişman. Pişmanlığını yaşıyor ama size söylüyor mu, söyleyemiyor mu? Tabii ki ben burada gidip geliyorum şu anda. Çünkü hem size sırtını dönmüş hem de kafası öne eğilmiş. Ama sürekli aynı şeyleri düşünüyor. Sizinle ilgili aynı şeyleri düşünüyor. Bu düşündüklerinle alakalı bu kişinin aslında bir çıkmaz sokağa girmiş arkadaşlar. Yani bu çıkmaz sokağa girmesi onun kolay kolay toparlanamayacağını gösteriyor aslında. Yani ona sorarsanız siz hatalısınız, size sorarsanız o hatalı. O şekilde olan bir ayrılık yaşıyorsunuz şu anda. Yani onun arkadaşları sizi suçluyor, sizin arkadaşlarınız onu suçluyor. Fakat en önemli düşüncesi olan kişi de buradaki bu kişi. Çünkü pişmanlığı gerçekten üst seviyede. Ve bu kişinin isminde kocaman bir Y harfi çıkmış sevgili arkadaşlarım. Y harfi var. Zaten çok ara verilmeyecek arkadaşlar. Bu kişiyle son bir konuşma yapacaksınız siz. Yani öyle hani bitti kestirip atalım bir daha görüşmeyelim düşman olalım diye bir şey yok. Siz bu kişiyle bir yüz yüze konuşmanız olacak zaten. Bu yüz yüze konuşmada bence olmayacak. Onu söyleyeyim. Siz yüz yüze bile konuşsanız bazı şeyleri bitirmişsiniz. O karşı taraf ne kadar çok pişman olursa olsun size bazı hatalar yapmış ve dönülmeyecek hatalar yapmış. Ve bu yüzden de sevgili dostlarım siz o kişiye elinizin tersiyle itiyorsunuz. Burada baş başa yenilecek olan bir yemek. Şimdi gerçekten böyle romantik bir ortam düşünün arkadaşlar. Resmen romantik bir ortam çıkmış. Mumlar, çiçekler, balonlar falan. Vallahi güzel bir ortam çıkmış burada ama şimdi sizin arkanızda Çok sıkıntılı değil. Ama karşı tarafın arkası çok sıkıntılı. Şimdi belki bu kişi buraya sizinle barışmaya, konuşmaya, sizi ne kadar çok sevdiğini söylemeye gelecek olabilir bir. İkincisi, bir evlilik teklifi yapmaya geliyor olabilir. İki. Üçüncüsü, bir ayrılık yaşadıysanız eğer, bu ayrılığın sebebi o kişinin tanıdığı ailesinden birisi ise sizi affettirmeye gelecektir kendini muhakkak. Çünkü sarmaş dolaş olunmuş çok romantik bir akşam yemeği olacak arkadaşlar. Fakat o kişinin arkasında hala onun size gelmemesini sağlayan, gelmemesi için elinden geleni yapan da bir kadın çıkmış. Şöyle sürekli uzun etek giyiyor arkadaşlar. Uzun etek giyiyor ve başörtülü diye düşünüyorum. Başörtülü bir kadın çıkmış. Hala da size gelmesini engelliyor. Ve isminde E harfi var bu kişinin. E ve C harfi çıkmış. Adında ya da soyadında geçen. İnşallah vallahi. Nedir nedir bunlar? Bir kara bulut dağılması var ama. Hanenizin üstünde evet, kara bulutlar artık dağılsın. Sağlık yönünden, aşk yönünden, en önemlisi iş, maddi yönden bir ferahlama yaşamak istiyorum diyen arkadaşlarım. Sevgili dostlar, evet, sizde bu kara bulutlar dağılmaya başlamış. İş olarak bakın, ex partnerinizden bir haber alabilirsiniz. Bu arada işten önce ex partnerinizden bir haber alabilirsiniz. Mesela dün ya da bir önceki gün sizi aramış olabilir sevgili arkadaşlarım. Ve sizden af diliyor olabilir, özür diliyor olabilir, WhatsApp'tan size yazıyor olabilir. Ama siz kesinlikle bence reddettiniz. Çünkü hatalar olduğu için, yine aynı şeylerin olduğunu düşündüğünüz için siz bunu reddetmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Ve gerçekten reddettiğiniz zaman da önünüz tamamen açılmış. Gerçekten açılmış, açılmış önünüz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili dostlarım. İkinci fincanı seçen arkadaşlarım için söylüyorum. Şimdi birinci fincanı seçelim. Yani beyaz altın saplı olan fincan. Bakalım bunda neler çıkacak. En sonda kocaman tepsimize bakacağız arkadaşlar sizler için. Evet. Birinci fincanımızı da seçtik. Ay ay ay. Neleri merak ediyorsunuz bu kadar? Bir, sevdiğiniz kişi sizi seviyor mu? İki, ne zaman onunla mutlu bir hayat süreceğiz? 3. Hayatında başka biri var mı? Şimdi bunlar aklınızdaki kişiyle alakalı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hepsi de tertemiz arkadaşlar. Yani bence o siz düşünürken belki çok takılıyor olabilirsiniz o konulara. Belki huylarında değişkenlik gösteriyor olabilir aklınızdaki kişinin. O yüzden hiç üstünde durmayın. Kesinlikle üstünde durmayın. Hiç böyle şeylere takılmayın. Çünkü o sizin aklınızdan geçen soruların hepsi tertemiz çıkmış.
Yani şöyle düşünmeye çok ihtiyacı olan birisi var. Düşünce olarak özgür değil, hal ve hareket olarak özgür değil. Siz olabilirsiniz. Her şeyiniz engellenmeye başlamış. Dışarıya çıkmanız, eve geliş saatiniz, kimlerle görüştüğünüz. Birçok kısıtlama geliyor size arkadaşlar. Eşinizden de olabilir. Ailenizden, eğer bekarsanız ailenizden de olabilir. Sizlere birçok kısıtlama gelecek. Bu kısıtlamaların birçoğunu kabul etmeyeceksiniz ama kabul etmediğiniz andan itibaren de bir sürü tartışmalarınız çıkmış. Bir sürü tartışma yaşayacaksınız. Şimdi kollarınızı açmış birisinin gelmesini bekliyorsunuz. Bu aşikar artık. İsimde ya da soyadında geçen T harfi çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bu T harfli olan kişiden size bir haber var demeyeceğim ya da gelecek demeyeceğim. Sevgili arkadaşlarım. İlk başta bu o adımı sosyal medya üzerinden atacak. Yani böyle pat diye karşınıza çıkmayacak ya da birisiyle bir haber göndermeyecek. İlk başta kendisi ulaşacak. İlk başta fotoğraflarınıza bakacak ya da WhatsApp durumunuza bakacak ve oradan anlayacaksınız zaten neyin ne olduğunu. Ama bunu anladığınız andan itibaren ilk adımı atan siz olmayın. Kesinlikle siz olmayın. Beklemede kalın. Bunu yapıyorsa eğer gerisi de gelecektir muhakkak sevgili dostlar. Şimdi yengeç gibi bir insan çıkmış. Hemen hanenizin yanında, çok uzakta değil. Hanenizin yanında ve bu oldukça yoğun bir saçı var. Erkek de olsa yoğun, kadın da olsa yoğun bir saçı var. Yani az saçlı bir insan değil. Anlatabiliyor muyum sevgili arkadaşlarım? Ve yüzü kapkara çıkmış. Bu karartısı artık kalbinden gelen düşüncelerine mi ait yoksa aklından geçen o kötü düşüncelere mi ait bilemiyorum. Evet, kapkaranlık çıkmış bu kişi. Bu kişiye iki defa dikkat edin. Bir defa değil, bu kişiye iki defa dikkat edin. Eğer bunu yaparsanız sevgili arkadaşlarım hiçbir zarar görmeden bu kişiyi de hayatınızdan uzaklaştırmış olacaksınız sevgili dostlar. Şimdi kalabalık bir ortama gireceksiniz ve o kalabalık girdiğiniz ortamda kaşlar gözler oynayacak. Öyle bir konuşma olacak. Yani herhangi bir ağız oynatması olmayacak. Çünkü orada bazılarının bilmediği şeyleri biliyorsunuz ve birkaç arkadaşınız da aynı şekilde. Fakat oraya girdiğiniz zaman herhangi bir konuşmada değil, tam birisi bir şey söyleyecek, kaşınızı gözünüzü oynatmaya başlayacaksınız. Belli bir süre, bir 5 dakika o şekilde anlaşmaya devam edeceksiniz o ortamdaki insanlarla. Yalnız o ortamdaki insanlar da gerçekten anlayacaklar. Ve sizin ne sakladığınız ya da arkadaşlarınızla birlikte neler konuşulduğu o ortamda gün yüzüne çıkacak sevgili arkadaşlarım. Artık merak ettiğiniz şeylerde merakınız da geçmiş. Bu farklı bir konulara gitmeye başlamış. Şimdi burada kanguru gibi bir insan var. Zıp zıp. Oradan oraya, oradan oraya, onunla konuşsun, bundan ayrılsın, oraya gelsin. Değişik tipli, yani maymun iştahlı diyorlar ya arkadaşlar. Maymun iştahlı bir insan çıkmış burada. Şimdi Siz bu kişiden bir defa ayrılmışsınız, ayrılık yüzünden, aldatma yüzünden daha doğrusu. Ve ikinciyi deneme kararı almışsınız ama yine de şüpheleriniz var. Ama bu kişi kanguru gibi çıkmış arkadaşlar. Zıp zıp çok hızlı hareket ediyor. Ve sürekli gözü fırfır yani dışarıya doğru. Hani şöyle yolda giderken başımı öne eğeyim de yürüyeyim yok yani. Hani benim hayatımda birisi var. Bakmayayım etmeyeyim diye bir şey yok. Patlatmış gözlerini, fır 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 etrafa bakıyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden bu kişiye de dikkat edin. Eğer sevdiğiniz kişi eşiniz, nişanlınız ya da sevgiliniz olsun hiç fark etmez. Böyle bir şey yaşadıysanız ve bir ayrılık yaşadıysanız aldatma yüzünden kesinlikle ikinci bir şansı vermeyin arkadaşlar. Çünkü bu kişi hak etmiyor. Ciddi söylüyorum, hak etmiyor. Daha çok üzer sizi. Üzülürsünüz. Şimdi bir erkek asker dönüşü var arkadaşlar. Ya da asker olan, polis olan eşiniz varsa, nişanlınız, sevgiliniz, onlardan bir dönüş var. Sırt çantasını yüklenmiş. Güzel haberlerle birlikte sizlere geliyor. Sürpriz yapacak arkadaşlar. Bu sürprizinle birlikte sizin de bazı o önemli günleriniz artık o kararı verilecek. Çünkü almanız gereken çok önemli kararlarınız var birlikte ve artık bunların gecikmemesini istiyorsunuz. Bir an önce o kararların verilmesini ve adım atılmasını istiyorsunuz. Tabii ki son derece haklısınız. Şimdi sağlık açısından evet çok zor günler geçiren arkadaşlarım var, görüyorum sevgili dostlar. Sağlığınızın sıkıntılardan, o çok düşüncelerden olduğuna inanıyorum. Durduk yere olmadığına inanıyorum en azından. Ve o yüzden ilk başta kendinizi üzmeyeceksiniz. Strese girmeyeceksiniz. Strese girmediğiniz gibi de birazcık o kafanızı rahatlatacaksınız. En azından sağlık probleminiz varsa sağlığınıza odaklanacaksınız sevgili arkadaşlarım. Çünkü sizin bu yaşadığınız olay tamamen strese ve üzüntüye bağlı gelişmiş. Ve bu yüzden geliştiği için ilk başta kendinizi dinlemeye alın. Böyle bir geriye çekin sevgili arkadaşlarım. Eğer bunu yaparsanız göreceksiniz ki ilk başta psikolojik olarak, sonra ruhen, sonra sağlıken düzelmeye başlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi aslında çok fazla E harfi çıkmış. Yani E harfli olan insan siz ya da etrafınızdaki insanlar da olabilir. Sürekli telefon görüşmeleriniz var. Sürekli. Birisi arıyor, öbürkünü kapatıyorsunuz. Öbürkü arıyor, öbürkünü kapatıyorsunuz. Gün içinde en az 30 kere telefonla konuştuğunuz ve 15'i aynı kişiyle telefon görüşmeleriniz var. En az arkadaşlar. Merakınızdan. Yani bir şeyi çok merak ediyorsunuz. Merak ettiği için nerede, ne yapıyor, nasıl? Bunları merak ettiğiniz için sürekli arıyorsunuz ama karşı taraf sıkılmaya başlamış. Onu bilin. Karşı taraf sıkıldığı zaman da neler olabileceğini bilemiyoruz tabii ki arkadaşlar. Zaman gösterecek bize. Şimdi Şimdi birincimiz, ikincimize bakacağız arkadaşlar. Bakalım genel olarak tepsimizde sizi bu iki fincanı seçen arkadaşlarıma neler çıkacak? Şöyle gösteriyorum. Ve hala da gidiyor. Onu da alalım arkadaşlar. Onu da alalım. Evet. Şimdi tepsi falımızda dostlar bakalım bu iki fincanı seçen, bu fincanlara odaklanan arkadaşlarım için genel olarak neler çıkacak? Şimdi sevgili arkadaşlarım, çok gözyaşı akıttınız bu iki haftadan beri. Çok üzülmüşsünüz. Maddi olarak belki manevi olarak. Ama bunların hepsi gelip geçici arkadaşlar. İlk başta bunu söyleyeyim ve düşünceleriniz hep o yönde olsun. Çünkü bir taraf daha sıkıntılıyken diğer taraf daha aydınlık bir durumda. Şimdi bu aydınlığı yaratan sizin etrafınızdaki insanlar, o karartıyı oluşturan sizlersiniz. Çünkü bunu neden söylüyorum? Hep üzüntüyle bir şeyler düşünüyorsunuz ve gerçekten de o kötü enerjiyi çağırıyorsunuz. Şimdi o güzel şeyleri düşünerek mesela bu faldan sonra başlayabiliriz. Güzel şeyler düşünelim, güzel şeyler olsun diye. Etraftan çok konuşulan bir insansınız. Çok dikkat çekici. Attığınız her adım merak konusu oluyor. İlk başta tabii ki size bir şey söylemiyorlar ama şöyle bir hafta 10 gün geçiyor, yavaş yavaş dökülmeye başlıyor etrafınızdaki insanlar. Şimdi siz bunların bazılarını iyi niyetli anlıyorsunuz, bazılarını kötü niyetli anlıyorsunuz. Gerçekten hoşunuza gitmeyen bir konuyla ilgili dırcı dırcı kavga edeceksiniz. Yani herkese karşı iyi niyetli olduğunuzdan dolayı kaybediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü herkesi gerçekten şuraya baktığım zaman kendiniz gibi görüyorsunuz. Ve bu yüzden de bu insanlar bu şekilde olmaya, sizin için bu şekilde olmaya karar vermişler ve bunun için ilerliyorlar. Yani sizi yıksınlar da ne yaparlarsa yapsınlar. Başka düşünceleri kalmamış, başka işleri de kalmamış. Çalışmıyorlar galiba. Bütün gün sizinle uğraşıyorlar evde sevgili arkadaşlarım. Şimdi dışarıya doğru bir adım atıyorsunuz. O dışarıya doğru attığınız adım sizin için ferahlı olacak. Çünkü siz geride giderken iki kişiyi bırakıyorsunuz. Bu bıraktığınız iki kişi yoluna devam etmeye başlamış. Fakat siz dışarıda bir hayat kurmayı tercih ediyorsunuz. Çünkü kafa olarak rahatlamaya ihtiyacınız var. Çünkü adımınız dışarıya doğru, hanenin dışına, hatta şehir dışına bile çıkmış. Ve o yüzden en kısa sürede bulunduğunuz ortamdan taşınmak, evinizi taşımak, artık da sosyal ortamınızı daha değişik insanlarla genişletmeyi düşünüyorsunuz. Çünkü gerçekten çok sıkılmışsınız. Ciddi söylüyorum, çok sıkılmışsınız. Şimdi bu tarafa baktığımız zaman evet 1, 2, 3.
Yani sevgili arkadaşlarım, bir erkek sayesinde, yani bir erkek babanızdır ya da babanız Allah rahmet eylesin öldüyse abinizdir. Bu kişiden gelecek olan, elinize geçecek olan bir para var, açık açık söyleyeyim. Para olmasa bile ziynet eşyası, altın olabilir. Sizin elinize verilecek ve bir kısım borcunuzu kapatmak için verilecek. Siz ödünç alacaksınız ama onlar ödünç değil, size tamamen veriyorlar arkadaşlar. Bu önünüzde bir sıkıntınız var maddi olarak. Bankayla ilgili ya da kredi kartıyla alakalı olabilir. İlk başta şu sıkıntınızı halledip ondan sonra işlerinize dört elle sarılmaya başlayacaksınız. Çünkü iş olarak evet çalışıyorsunuz ama çalıştığınız para yetmiyor ve harcamalarınız çalıştığınız paradan daha büyük harcamaları yapıyorsunuz ve bu yüzden de ama size şunu söyleyeyim, harcamalarınıza lütfen dikkat edin. Gerçekten de maddi olarak sıkıntılı bir ay olacak. Ciddi söylüyorum, çok sıkıntılı bir ay olacak. O yüzden en azından aldığınız para kadar harcarsanız bu sıkıntıyı yaşamamış olursunuz sevgili arkadaşlarım. Çünkü maddi olarak zorlanacağınız bir dönemdesiniz. Onu da hemen söylemek istiyorum. Yalnız dışarıdan gelecek ve dışarıya çıkacak olan bir kadın. Ya gelin gelecek ya gelin çıkacak. Oradan sizin evinizden de olabilir ya da evinize bir gelin gelecek de olabilir. Bu yalnız çok ansızın gelişecek. Yani öyle planlı, projeli herhangi bir şey değil. Ansızın gelişecek olan bir şey sevgili arkadaşlarım. İnşallah o güzel ve istekleriniz, kalbinizden geçenler, güzel olan her şey sizleri bulur sevgili arkadaşlarım. İnşallah çok seversiniz, çok beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.